Nedir o getirdiğin? Allah'ın buyrukları. Bismillahirrahmanirrahim. Güneş dürüldüğü zaman, yıldızlar kararıp döküldüğü zaman, dağlar yürütüldüğü zaman, gebe develer başı boş bırakıldığı zaman, vahşi hayvanlar bir araya toplandığı zaman, Denizler kaynatıldığı zaman, nefisler çiftleştiği zaman ve biri biri toprağa gömülen kız çocuğa hangi günah yüzünden öldürüldün diye sorulduğu zaman, defterler açılıp yayıldığı zaman, gök kubbe yarılıp açıldığı zaman, cehennem alevlendirildiği cennet yaklaştırıldığı zaman her nefis kefaretini öder. Adakallahüvahdi. Allah ona bu sözleri ilettiğinde. Sen orada mıydın Cafer? <laughs> Şafak çökmek üzere.